yirmi bir Mart iki bin yirmi dört günlerden Perşembe. Güzel insanlar, güneşli bir günden İzmir'den herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yine doğada, yine tabiatta, yine sağlığım için yürüyorum. Ve gerçekten de bayağı sağlıklıyım yani. Evet. Zamanı olan, vakti olan, çoluğunun çocuğunun rızkı için e, çalışmada olanlar hariç, diğer boş olan insanlar kendinize bir iyilik yapın. Çıkın yürümeye çalışın, yürüyün. Evet, sağlığınızı benim gibi her zamanki gibi söylediğim gibi e, sağlığınızın iyi olacağından kesinlikle eminim. Hastane köşelerine sürekli gitmektense, eczanelere gidip sürekli ilaç kullanmaktansa doğada güzel inan. Çiçekler insanları var ya, inan terapi yapıyor. Yani gerçekten öyle terapi oluyor insan. Şu güzelliği görüyor musunuz? Papatyalar, çiçekler, her şeyler açtı. Bahar geldi. Ömrümüze de bahar, baharı getirerek e, sağlıklı bir şekilde yaşayabiliriz. Evet güzel insanlar. Her zamanki gibi bıkmadan, usanmadan yaşayacağımıza eminim. Sabah bir arkadaş aradı. Evet, kendisi e, kanser hastası. Ona da şifalar diliyorum. Kuşadası'ndan çok şifalar diliyorum. E, yürümeyi bana soruyor, yürümeyi. Dedim yürü, yürümen gerekiyor. Yürü. Kendini fazla hırpalamadan, fazla yormadan kendini e, at doğaya. Elinden geldiğince doğada yürü. Betondan uzak dur, şehirden uzak durmaya çalışacaksın. E, yani bunun gerisi bu. Ve psikolojik olarak da kendisini hazırlaması gerekiyor. Buradan Mahmut kardeşimize e, şifalar diliyorum. Beni aramış sağ olsun. Pek yüz yüze şey olarak tanışmıyorum ama dedim işte ben e, sosyal medyada az da olsa az da olsa kanserle nasıl yaşıyorum diye böyle sürekli sürekli her gün yürüyorum, videolar atıyorum. Onlar da e, işte bir şey haliyle e, beni aramış sağ olsun. Ben de geçmiş olsun dileklerimi ilettim. E, zor bir süreçten geçiyor kendisi. Aynı kaderdaşım. Kendisine şifalar diliyorum. Onun için hayat kısa, ömür kısa. Gerçekten öyle. Ne para hırsına, ne makama, ne mevkiye, hiçbir şeye değmiyor yani. Evet, değmiyor. Onun için gelin elinizden geldiğince kahve köşelerinden, evde yatmaktansa bir saatinizi, yarım saatini en azından benim gibi bir buçuk, iki saat, iki buçuk saat e, yapmayabilirsiniz. Ben yapıyorum, alıştım çünkü. Yapmayabilirsiniz ama gelin yürümeye çalışın. Yarım saat olsun, kırk dakika olsun yürüyün. Sağlığınıza sağlık katın, sağlıklı olacağınızdan kesinlikle eminim. Evet güzel insanlar, bugün de e, bu kadar diyelim. Size tavsiyelerim budur. Dediğim gibi sayfamda sosyal medyayı e, güzel bir şekilde kullanmaya çalışıyorum. Bir kişiye, iki kişiye bile belki vesile olurum, faydam olur diye. Onun için Siyaset, yok futbol, yok bilmem ne güncel dedikodular, bunlardan uzak durmaya çalışıyorum ki en iyisini de yaptığıma eminim. Evet, sizler de yapabilirsiniz. Onlar boş işler. Hele maç işleri son dönemde millet birbirini yiyor. Bizi ilgilendirmiyor beni ya. Millet trilyonları alırken bana şey sormuyor. Ben de onların şeyini yapacağım. Ya yok öyle bir şey. Yok. Onun için siyasetçiler. Adam adam dört yüz milyon dört yüz milyon harcıyor. beş yılı seçilmek için dört yüz milyon, dört yüz küsür milyondur harcıyor. E bunun geliri ne olacak bu adamın? Yani niye harcıyor? Babasının hayrına mı harcıyor yani? Onun için siyasete de, ha diyeceksiniz ki siz namuslu insanlar siyaset yapmazsa e, dediğin gibi hırsızlara, onlara, bunlara kalıyor yani. O da doğru ama bize göre değil. Hele şu çağda hiç değil. Çünkü hele de günümüzün halkı öyle bir şey oldu ki e, düzgün insanlara kesinlikle sahip çıkılmıyor. Nerede yalancı var, yalan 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 konuşanlara çok çok itibar ediliyor. Öyle bir haşa Allah bir diyor ama Allah kimi diye kastettiklerini onu da bilemiyorum. Ondan bile şüpheliyim artık yani. Yani onun için uzak duruyorum. Hiç üşenmiyorum. Kendim hiç yorulmuyorum desem yeri var. Yani gerçekten öyle. Oruç, oruç da güzel oluyor yani. Gerçekten güzel oluyor. E, hafif şey oluyorsun, gidiyorsun eve, o sıcacık çorbanı içmesini bekliyorsun. Onun zevki başka, aile ortamı başka. İyi bir eş, iyi bir aile, iyi evlatlar olduğu müddetçe, iyi dostların, arkadaşların olduğu müddetçe e, bu hayatı daha güzel, daha rahat yaşayabilir. Tabii ki badireler olacak, çamurlar olacak, ya bir şeyle engeller olacak ama hayat her şeye rağmen yaşamaya değer, güzel. Evet güzel insanlar, İzmir'den güneşli bir havadan ama biraz soğuk, biraz serin bir havadan herkese selamlar olsun diyorum. Hoşça kalın, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.